Yani bir hafta öncesiyle bugün alanın arasında elli milyar fiyat farkı oldu yani. yüz milyar fiyat farkı olanlar var.
Otomotiv sektöründe sıfır araç bulma sıkıntısı devam ediyor. Hal böyle olunca ikinci el araba piyasasında fiyat artışları sürüyor. Üstelik alıcılar istedikleri özellikte aracı da bulamıyor.
Sıfır araçlardaki yükseliş ikinci ellere de yansıdı. Hem talep hem de fiyatlar arttı.
Bu araç iki bin on bir model. Ee, iki yüz otuz beş milyara satmıştık. Şu anda dört yüz otuz milyar rakam veriliyor. Arkadaş dört yüz elli milyarın altında vermeyelim Kenan abi. Zaten emsalleri o para. Düşünebiliyor musunuz? Bak bir yıl iki yüz otuz milyar, dört yüz altmış milyar, dört yüz elli milyara bırakıyoruz bugün için. Sabah fiyat veriyoruz, akşama artıyor. Akşam fiyat veriyoruz, sabah artıyor. Yani araba artık arkasından ulaşılamaz. Hatta dolar ve altını bile geride bırakan yatırım aracına döndü.
Sektör temsilcileri ilk kez araç almak isteyenlerin sayısında önemli oranda artış olduğuna dikkat çekiyor. Ancak çip krizi nedeniyle sıfır araç pazarında stok sorunu derinleşince talep ikinci el pazarına kaydı.
Bizler geçen sene iki yüz milyar aldığımız araçlar bu sene dört yüz milyar oldu. Bu röportajı geçen sene yapmıştık. Arabalar e, üç yüz milyarda dört yüz milyar oldu falan, yüz koydu. Bu sene üç yüz milyarda altı yüz milyar oldu. Sıfır e, süreç devam ediyor. Sıfır araç gelmiyor. E, şu anda çip krizi.
Sektör temsilcileri ikinci elde artan talebe bağlı olarak fiyatlarında yükselişe geçtiğini açıkladı. Üstelik bunun bir sınırı yok. Önümüzdeki dönemlerde de ikinci el otomobil piyasasında her ay fiyat artışı bekleniyor.
Düşünsenize sabahleyin iki yüz olan araba akşama iki yüz yirmi oluyor. iki yüz yirmi olan araba sabaha iki yüz elli oluyor. Yani bu piyasada artık e, nereye, yani yirmi, on sekiz yıllık, on dokuz yıllık sektörün içindeyiz. Yani faul ticaret yapıyoruz. Hiç ara vermedik. Böyle bir süreç, böyle bir gündem inanın görmedik. Araba fiyatı veriyoruz. Müşterilerimize diyoruz ki bugün geçerli. Yarın sabah ararsanız bu fiyat geçerli değil. İyi mi ülke için? İyi değil. İyi olduğuna inanmıyorum yani. Çünkü niye? Ya insanlar hep tedirgin. Satan tedirgin, alan tedirgin. Çok akıl almaz bir ticari faaliyet oldu yani. Ve yükseliş hala devam ediyor. Hala.